Şimdi size dosyamı sunacağım. İlk önce görsel sanatlar dersinden başlayacağım. Görsel sanatlar dersinde Frida Kahlo'nun resmini çizmiştim ve Frida Kahlo'ya saç eklemiştim. Böyle bir sanat çalışması da yapmıştım. Quillinglerle de çiçek yapmıştım. Cumhuriyet Bayramı resmimi yapmıştım. Bu da Van Gogh'un Yıldızlı Gece resmini yaptım ama pek benzetemedim. Burada ise Cuver uygulamasıyla buradaki resmi canlandırmıştım.
Evet, artırılmış gerçeklik uygulaması.
Burada ise Gergo Surat'ın resmini boyamıştım.
George Seurat, evet.
Burada da Atatürk'e opart çalışması yapmıştım. Burada inci küpeli kız resmini yapmıştım. John Silver'ın.
Johannes Vermeer, evet.
Şimdi sıraya geldim matematiğe. Matematikle alakalı yasir çalışması yapmıştık. Burada ise işlemlere göre bu şekli çıkarıp etrafını opak çalışması yapmıştık. Burada da en yakın yüzde ve onunla yuvarlayarak sanat çalışması yapmıştık. Burada da yine opart yaptım. Burada hocam sınav yapmıştınız. 100 almışım. Burada da sınav yapmıştınız. Buradan 98 almışım. Buradaki sınavdan ise 90 almışım. Buradaki sınavdan 87. Buradaki sınavdan ise 100 almışım. Öğretmenim, sizin verdiğiniz kendini değerlendiriyorum formlarını ben her zaman sakladım ve onları bir koydum. Öğretmenim, şu anda tüm yani kendimi değerlendiriyorum formları burada. Burada ise sizin verdiğiniz resimleri koymuştum.
Öğretmenim, fen bilimlerine geçtik de fen bilimlerine fazla bir şey yapamadım. Bir nasıl bir dünya istersin resmimi çizmiştim. Bir de bir tane fenden bir sınavım vardı. Ondan da 87 almıştım. Burada ise belgeler ve dergileri şey yaptım. Öğretmenim, burada ise geleceğin yazarlarında çocuk şiirinden ikinci olmuştum. Onun belgesi. Ve burada da sizin verdiğiniz tüm sınıf, bu aya kadar tüm sınıf dergilerimiz burada öğretmenim.
Evet. Kocaman bir alkış Mert'e.